Herkese merhaba, Doktor Meltem Ayran ben. Size biraz platizma kasından bahsetmek istiyorum. Ee, kasların bir tonusu olur. Yani belli bir kasılma seviyesinde olurlar. Bazal tonusları, yani ne çok gevşektir ne çok kasılıdır. İşte burada bir problemden bahsediyorsak ya bir kas çok kasılıyordur ya da çok gevşektir. Şimdi platizma bantlarında bu kasın çok daha aktif bir şekilde kasıldığını söyleyebiliriz. Platizma bantları bir görsel bir problem oluşturduğu kadar, yani kişiler konuşurken boynunda sürekli çekilme hareketleri ya da konuşmazken de e, bu hareketleri görebiliriz. Bu rahatsız edici olabilir, olmayabilir. Ama daha da önemlisi sağlıkla ilgili tarafı. Şimdi bir bedenimizde, bedenimizin bir bütün olduğunu düşünürsek, bütün kas, eklem sistemleri hepsi birbirine bir fasiye aracılığıyla da bağlandığını düşünürsek ve bütün sinirsel ağların da birbiriyle ilişki içerisinde olduğunu düşünürsek, buradaki bir lokal bir sorunun sistemik bir problem de oluşturabileceğini, çevre kaslarda ya da uzak organlarda da etki oluşturabileceğini bilmemiz lazım. Estetik açıdan boyundaki kaslar şimdi nasıl rahatsız edici olabilir? Ee, yani konuşmazken ve normal nötral bir pozisyondayken eğer orada hiçbir kasılma yoksa zaten sıfır diyebiliriz bunun seviyesine. Eğer ağzı aşağıya çekecek, konuşma sırasında da bu tür hareketler yapıyoruz zaten. Hafif bir hareket yaptığımızda burada hafif bir kasılma görüyorsak e, bu işte bir seviyesinde bir problemdir. E, hafif bir harekette orta seviyede bir kasılma görüyorsak iki veyahut da çok ciddi bir kasılma görüyorsak artık cilt tonusunun da bozulduğu beş seviyesinde bir bozulma diyebiliriz. <clears throat> Şimdi buradaki bozulmayı semptomatik olarak biz botoksla tedavi edebiliyoruz. Bu bantları tek tek elimizle parmak arasına alıp tam kasın içerisine girerek botoks enjeksiyonları yapıp o kası o şekilde rahatlatmak mümkün. Bu bir semptomatik bir tedavi tabii ki. Ama kas kasılmalarında semptomatik tedavi yapmak yanlış değildir. Çünkü e, biz biliyoruz ki vücutta tetik nokta oluşturan bir yer başka tetik noktaları da böyle bir e, domino etkisi gibi e, sebep olur. Dolayısıyla o zinciri bir yerden kesmek gerekir. Burada botoks yardımcı oluyorsa botoksu tabii ki kullanmalıyız. Ama ben botoksun dışında bir de kendimde nöral terapi uyguladım. Nöral terapi e, Alman, İsviçre kökenli bir tedavidir. Belki duymuşsunuzdur. iki bin dokuz yılında ben de eğitimini Türkiye'de ilk almıştım. Daha sonra Almanya'da da eğitim katıldım.
Ee, yenileyici bir tedavidir, rejeneratif bir tedavidir, onarıcı bir tedavidir ve özellikle ağrılarda, kas kasılmalarında çok etkili, e, açıcı bir özelliği vardır. Özellikle bu tetik noktaları yok etmek için e, uygun bir tedavi. Tetik noktaları yok etmek için e, ayrıca tetik nokta masajı diye bir şey vardır. Ben şimdi yoğun spor yapan ve o sporlardan da sakatlanıp ondan sonra ara verip o aralarda da bazı tedavileri e, araştıran biri olduğum için mesela teniste de sakatlanmıştım. Muhtemelen benim bu platizma bantlarım bu tenisteki omuz sakatlığımdan sonra da gelişmiş olabilir. Daha önce bahsettiğim bu çenedeki diş problemlerimden de kaynaklanabilir. Yani orada bir kapanma problemi var, bir çiğneme problemi var. Dolayısıyla hangisi hangisini tetikledi, adı üstünde tetik nokta, bunu bulmak zor. E, tetik nokta masajı hiç yaptırdınız mı bilmiyorum. Ben bir iki üç ay boyunca yaptırmıştım, neredeyse haftada bir gibi. İnanılmaz ağrılı bir masaj. E, masaj sırasında bir takım duygusal boşalımlar da yaşayabiliyorsunuz, ağlayabiliyorsunuz. E, ağrı çok fazla hissettiğiniz gerçekten de. E, sonrasında morluklar da oluyor tabii. E, düzenli yaptırdıktan sonra tabii ki bir fayda hissediyorsunuz. E, burada zaten tetik nokta masajı yaptıran kişilerin hani hemen hepsinin ortak sorduğu soruymuş, ben de dahil olmak üzere. Hani beni bayıltsanız da istediğiniz kadar o noktalara bası yapsanız hani ben ağrı hissetmesem gibi bir e, şey, soru bütün hastalar, e, danışanlar tarafından gelirmiş zaten. E, peki neden yapılmıyor? Bunun nedeni e, şimdi bu tetik noktaların vücuttaki o duygusal travmaların vücutta birikmesi anlamına geldiğini düşünürsek, böyle bir teoriden ilerlersek, sonuçta orada e, çözümü e, sırasında da e, yapılan baskı ve çözüm sırasında e, baskılar sonucunda oluşan o ağrının da bir iyileşmenin bir parçası. Yani siz o masaj sırasında o bölgelere odaklandığınızda e, o travmayı e, nötralize etmiş oluyorsunuz. Yani orada bilincinizin açık olması gerekiyor. E, bu bana da mantıklı geliyor. Şimdi e, dediğim gibi estetik bir problem e, olarak bunu düşündüğümüzde buna tabii ki bir çözüm oluşturmak da istiyoruz.
Ve ağız kenarlarının da yine dudağın, alt dudağın da aşağıya doğru çekilmesi söz konusu olabiliyor. Tabii ki ağız kenarlarını depressor anguli oris, e, dudağı da hani inferior labialis kasları aşağıya çeker ama platizma da o bölgeden geçip orada bir etki oluşturuyor. Yine çene kaslarının da büzüşmesine sebep olabiliyor. Dolayısıyla estetik olarak burada bir fayda sağlıyoruz. Aynı zamanda da e, stretching, esneme hareketleri de yapmamızda fayda var. Onu da başka bir videoda size anlatıyor olacağım.